Lastik bant uygulaması yani bant ligasyonu doğru hastada ve doğru teknikle uygulandığında çok etkili bir yöntemdir. Ve evre 2 ve evre 3 iç hemoroidlerde seçilmesi gereken tedavi yöntemidir. Sarkan hemoroidal yapıların köklerinin bantlanarak bunların tekrar yerlerine oturtulmaları ve küçülmelerini hedefler. Doğru teknikle ve doğru hedefleme yapıldığında hastanın hemen normal hayatına döndüğü ağrısız bir işlemdir. Bizim uygulamamızda da hastalarımız işlem öncesi ve sonrasında uygun diyet ve sıcak banyolarla desteklenir. Çok nadiren birkaç hafta sonra tekrarlanması gerekebilir. Yanlış yere uygulanmadığı takdirde ağrı dahil hiçbir yan etki oluşturmaz bant ligasyon. Bantların düştüğü ilk hafta içinde küçük kanamalar olabilir, olmayabilir. Limitasyonları nelerdir, kısıtlamaları nelerdir? Bant ligasyon doğal olarak dış hemoroidleri hedeflemez. İç hemoroidlerin bir tedavi yöntemidir. Dış hemoroidlerde kullanılmaz. Kumadin, aspirin, Plavix gibi kan sulandırıcı kullanan hastalarda ve bağışıklık sistemi baskılanmış, yani lökosit sayısı düşük hastalarda, örneğin kemoterapi alanlarda kullanılmaması ya da özel bazı hazırlıklarla dikkatli kullanılması gerekir.